Herkese merhabalar. Ben TropikalKafa. Evet arkadaşlar, ben TropikalKafa. Su Sat ve Dünyayı Yönet oyununun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda güzel bir like atarsanız efendime söyleyeyim ikinci bölümü değil üçüncü bölümü gelecek. Çünkü ikinci bölüm bu. Evet. Çok mantıklı konuştum. Like atmayanların götünü ısırıyorum ona göre. 2700'lüğü bir alalım artık. Artık yukarıya üst kat oluştu. Üst kata gidebiliyoruz, haberiniz olsun. 10.000 yapınca burayı açabiliyorum. Değişik bir yer varmış. Onun dışında kendimi geliştirdim. Mesela burayı da geliştirdim. Kızlarımızlar çalışıyor. Uf huriler, uf çalışın. <laughs> Uf huriler çalışın. Bu arada 42 tane bilgisayar parası yaptım. Yani 42 dakika boyunca burada AFK kaldığımın anlamına geliyor bu.
Vay babayın.
Hatta yani bir dakikadan bile fazla. Bir saattir uğraşıyoruz burada. Emeklerimin karşılığı olarak o yüzden like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hemen üst kata çıkıyorum. Burayı size sakladım. Açmadım, kullanmadım. Parmağımı dahi dokundurmadım. Şimdi su kuyusu var. Otomatik jeneratör sistem 40.000 lira diyor. Ne oluyor yani burada? <laughs> Çip yükselt bir şeyler bir şeyler diyor. Ne oluyor lan burada? He? Ben buralarda bakmak istiyorum. Bu ne mesela? Adam burada çalışıyor. Su kuyusu açtım burada. Ya kardeşim biz niye bu kadar su kuyusu açıyoruz? Afrika'da mıyız biz ya? Allah Allah. 40 bin liraya bir tane daha su kuyusu açtım. <laughs> Bir tane daha açtım. <laughs> Abi gerçekten Afrika'dayız herhalde. Habire su kuyusu açıyorum ben buraya. Ben anlamadım. Vallahi ben anlamadım. Ben Afrika'dayım galiba. Buradaki sistemi anlamak çok zor. Vallahi buradaki sistemi anlamak çok zor. 40 bin liram daha olsaydı vergi kaçakçısı falan filan alacaktım işe. Değişik şeyler var burada, anlayamadım. Şimdi anlamamız için biraz beklememiz gerekecek. Bakacağız. Çalışın lan. <laughs> Kaytarmayın işten. Aşağıda dolaşıyoruz diye. Dur bakacağım şimdi bunlar ne işe yarıyor tam olarak. Bunlar ne yarıyor? Buradan bir şeyler geliyor, buradan gidiyor. He? Ne işe yarıyorsunuz lan? Bir şeyler geliyor. Ne oldu? 10 roket parçacığı. Oh shit, roket parçacığı. Ben de diyorum ulan bu roket parçaları nasıl birikecek? Roket parçaları birikiyor, tamam. O zaman biz bunu bir yandan 50 yapmaya çalışayım. 50, hadi bakalım. 44 yapıyoruz. Bir yandan da bunlar çalışmaya devam ediyor. 30 tane roket parçamız var. Elon Tost gibi roket fırlatacağım ben de. En büyük Elon Tost ben olacağım. Acaba bu bana ne kazandıracak? Çok merak ettim.
Vergi kaçakçısı falan var burada. Bir şeyler bir şeyler falan filan. Interplan. Şimdi bizim bir yandan da para kasmamız gerekiyor ama para kasacak param yok. <laughs> Para kasacak param yok, evet. En iyi madde bu. Yani bu suyu satmam gerekiyor ama bu sudan da az geliyor bir yandan. Öyle bir satalım, 24 bin lira gördüğünüz gibi çok zor birikiyor ya. 200 bin lirayı ben toplamak için neler yaptım. Bir bilseniz, bir bilseniz var ya. Oo, şimdi like atmıştınız. Şunları ben bir alayım, şu suları da satayım. 40 bin yapmaya çalışıyoruz, Allah kahretmesin. Gel bakayım gel. Acaba 10 bin yaparsam burada ne açılacak lan? Ver lan vergi, ver bana çabuk. Bir vuruş kaç kuruş? Bu ne? Acaba bana bu ne verecek ya? Çok merak ettim. Bekleyelim mi? Bekleyelim ya. Sanki ne yapıyoruz anasını satayım. Tamam bir bekleyelim bakalım. Bize burası ne kazandıracak, ne verecek? Lay lay lay, ben deliyim, ben deliyim, ben deliyim. Deli var, yakalayın, deli var. <laughs> Evet 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Bir otomatik çip ne? Ya bana bir tane bilgisayar parası mı kazandırdın 90, 180 saniyede? 60, 120, 180 desek. 3 dakikada bir tane veriyor ya. Otomatik, sırf otomatik olduğu için ya. Bu ne saçmalıktır ya. Ya bu ne saçmalıktır ya. Ya ben ona bir sürü para verdim ya. 40 bin liraya güçlendirebiliyoruz bu arada. Güçlendirirsek demek ki 2 tane verecek 90. İyi, güzel. Güzel, bu sefer hafiften adam oluyor anlamına geliyor. Şimdi ben buradan tekrardan bir gideyim. 40 bin liraya güçlendirsem mi ben onu, ne yapsam? Yok, 40 bin liraya değil. Aa, 150 bin liraymış. Oha, ben vergi kaçakçısı alacağım. Vergi. Gezegene hükmet 1B. Oha yani. 1B param olsun, ben zaten gezegeni istemiyorum. Ben kendim harcarım daha iyi. Neyse şöyle bir bakalım. Millet ne yapıyor? Abi ben para kazanamıyorum ya. Galiba. Şunları ben bir alayım satayım. Gel lan buraya. Tamam, adamı yakaladım. <laughs> Şapalığa koydum ensesine. <laughs> Sattım. Kızlar bitirdiniz mi? Kızlar yavrum. Öldürürüm sizi. <laughs> Buradan hemen bir tane kız bulalım, kıza satalım. Kız yok ya. Erkeğe sat. Lan! Tam bir VPN'm var ya. Vallahi VPN'yi en sona. Bu arada videoların sansürsüz hali de yayınlanıyor. Sansürsüz halini izlemek istiyorsanız ne yapacaksınız? Mangır vereceksiniz. 25 liraya bir aylık. Bir ay sadece 25 lira üyelik olacaksınız. Bu kadar yani. Teşekkürler. Sansürsüz halini izlemek isteyenler izleyebilir oradan. Thank you, thank you, thank you. Şimdi buradan 40 bin liraya vergi kaçakçısını alıyorum. <laughs> Ne kadar kazandıracaksın lan bana? 40 bin lira verdim ben sana. 400. Güzel. Güzel. 8000 su oluyor. 10.000 suyu açıyoruz burayı. 46 tane bu arada. Şöyle birazcık hızlandıralım. 47 tane yaptık. Mükemmel. Abi yani bir şey yapamıyoruz. Bu oyun tam bir AFK oyunu. Oyunu AFK bırak git diyor yani. Ben burada yavaş yavaş kasılayım. Ya da diyor. Dükkandan al her şeyi diyor. Multimilyoner ol direkt kardeşim diyor. Anladın mı? Para bile alabiliyorsun. Su mu her şeyi alabiliyorsun. Oyun diyor ki emekle ben sana bir şey vermem. Sen git buradan diyor. Sen git başka bir şey çek kardeşim diyor. Ben pahalıyım diyor. Şöyle bir 48 yapacağız. 49 yaptığımızda 50.si zaten gelecek. Yukarıdaki makina sayesinde. Tamam. Çok az kaldı. Bunlar da çalışmaya devam ki. Şöyle 10 tane sus olsun da bir satalım ya. Ay vallahi kazanamıyoruz be kardeşim. Vallahi kazanamıyoruz ya. Çok fakiriz biz ya. Açlıktan, susuzluktan ağzımız kokuyor, ağzımız. Güzel kız var mı? Güzel bir kıza vermek istiyorum. Suyu. <laughs> Ay bu kız değil. Abi kız yok ya. Alo, kız niye yok? Neyse ben verdim bunu. 30.000 su. 5 milyon. 5 milyon para. 15K'ya mermer duvarlar. Çatı uydusu 50.000. Anladım, anladım. 17.000 liram param var şu anda. Olmak üzere 50. 50 yapacağız. Çok az kaldı. Haydi bakalım.
Hop tak. 50. Vallahi 50. 50 belli. Şunu bir 50 yaptık. Hemen gidelim şu adamda bir hızlandırma yapalım. Beyefendi ben hızlandırma yapmak istiyorum da. Teşekkürler. Max'a mı ulaştı? Nasıl max oldu bu ya? Ben bunu 0.5'e kadar indirme hayali kurmuştum. 3 saniyeden 1.5 saniye indi. Yani bu max mı oluyor yani şimdi? Gerçekten sinir bozucu olaylar. <laughs> Neyse tamam, olur öyle şeyler. 500 olacak olacak. Videoyu kapatana kadar ben bunu 500 yapıp bunu kullanacağım. Ayrıca belki 10.000 yaparım. Burayı da açarım. Burayı da görmüş oluruz. Bu videoda burayı açtık. Yukarıdaki malzemeleri satın almış olduk. Buradaki yeri açtık. Roketi uçurduk. Burayı geliştirdik. İşçilerimiz artık daha çok hızlı çalışıyor. Daha ben ne yapayım lan bu videoda? Like atın lan. <laughs> Allah Allah. 3. bölümde daha güzel şeyler yapacağım yani sürpriz olarak. Teşekkürler. Çalış, çalışın, çalışın. Herkes çalışsın. Aferin gözlüklü, güzel çalışıyorsun. Çalış, çalış, çalış. Para, para yok. Para yok. Para yok. İşçilere karşı benim <laughs> Max patronluk. Ay bunlar benden çok para kazanıyor ya. Benim bunlardan çok para kazanmam lazım. Bir saatte 30 bin dolar biriktirdik. Vallahi bunlar iliklerime kadar sömürdü beni ya. İliklerime kadar pipet gibi emiyorlar beni. Kan emiciler sizi. Kan emici sivrisinekler sizi. Neyse tamam. İşçilerime iyice bir sövdükten sonra <laughs> bir patron olarak artık dışarıda bir oh doğduğun güneşin deyip oksijen alabilirim dışarıda. Hızlı çalışın lan gözüm üstünüzde köpekler. Dedikten sonra tekrardan bir dışarıda dolaşacağım. Acaba bunlar hala az para mı veriyor bana yoksa geliştikçe daha mı fazla veriyor? 4800 para verdi. Ben gideceğim. Bu çalışmasını bekleyeceğim. Harbiden bunlar beni sömürüyormuş. Ben onu anladım ya. Oğlum bunlar harbi beni sömürüyormuş ya. Ben dışarıda para toplarken daha çok para topluyormuşum. Onu anladım. <laughs> Oğlum bunlar iliklerime kadar beni sömürüyor derken şaka yapmıyormuşum ya gerçekten. Oh 50 bin lira para yaptım oğlum. Bu ne lan? Oha 6700 lira yerde buldum. Çüş. Siz de biz çalışan mıyız diyorsunuz lan? Çalışın.
Neyse tamam. Fazla sinirli davranmayacağım onlara. Çalışın lan! Bir tane bilgisayar ne ya? Sıçsam 5 tane bilgisayar olurdu şimdiye kadar ya. Sizin gibi işçileri ben hepinizi kovacağım lan yarın. Hepinizin çıkışını yazacağım şimdi yukarıda. Hiçbirinize de tazminat vermiyorum, para da vermiyorum. Ay sonuna kadar da sikke sikke çalışacaksınız. <laughs> Ama paranız sikke olmayacak, TL olacak ona göre. <laughs> Sinirim bozuldu, yemin ederim sinirim bozuldu ya. Evet, 30 tane suyu satmaya geldi patron. Patron aldı suyu. Buradan 10.000 olsun da burayı da bir açalım. Sattık çocuğa parayı. Parayı değil suyu sattık. Parayı niye satayım ya? Şaban'a döndük iyice, tövbe tövbe. 82.000 dolar para yaptım. Aha 500 oldu. Hazır mısınız? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak uçuyorsun. Uçuyorsun. Tropikalkafa uçuyorsun. Hadi bak. Aha. Hipno uydusunu serbest bırak. Hipno uydusu ne lan? Kaçın ulan kaçın. Uydu geliyor. Of. Bana şimdi bu ne kazandıracak tam olarak? Abi uydu attım, uydu. Elon Tost bile yapamıyor bunu. Ben yaptım ulan. Dünyayı mı patlatacak o? Öbür şu anda 5 kat daha değerli. Suyumuz 5 kat daha değerli. Hasiko machiko babyko baby. Suyumuz 5 kat daha değerli diyor. Peki çalışanlarımız 5 kat daha adam oluyor mu? Oo! <laughs> 400 dolar kazandırıyordu. Kazandırdığı paraya bak. Of, işte bu oyun şimdi adam olmaya başladı. Bu oyun şimdi tadı çıkmaya başladı bu oyunun. Bu oyun bir bakayım, on gerçekten 2000 dolar mı kazandırıyordur? Bir bakayım, 400 dolar kazandırıyordu bu adam. Oo! Of! Bakıyorum. Has. Aa! Harbiden 5 kat lan. Of! Çalışın lan. Tamam, sizi kovmama kararı aldım gençler. <laughs> Sizi kovmama kararı aldım sırf size acıdığım için, aileniz aç kalmasın diye, tamam mı? Yoksa yani dua edin bana. Bana dua edin. Dua edin bana. Yatın kalkın bana dua edin. Pis köpekler. Fena para kazanıyorum şu anda.
Mükemmel lan roket. Roket bir daha fırlatsam 10 katı. 15, 30, 15, ne yok lan? 10, 15, 20, 25, 30. Evet öyle gidiyor. Şimdi buradan geliştirme yapıyorum. Aa, bir bu kazandıracak, bir bu kazandıracak galiba. Belki bu da 2 de kazanırsa 180 saniyede 3 tane olsa mükemmel. Mükemmel. Şimdi bir dakika. Aa, roket gitmiş lan. Vergi kaçakçısı koyabiliyorum buraya. Sivil kaçıran drone'u. Aa, yeni şeyler koyabiliyoruz buraya. Vergi kaçakçısı koyabiliyorum. Bir de sivil kaçıran drone'u ekleyebiliyorum. Drone eklesem daha da güçlenecek galiba. Evet, anladım. Ve hadi oğlum. 10.000 açtım. Piu. Bu ne? Bu ne? Soğuk sigorta dolandırıcısı. Vay, bu bundan daha galiba. <laughs> Bir talep gönderdim. Adam diyor ki 400x 4 44.000 bir şeyler falan diyor. Bu ne? Dekor satın al. Konveyör. Konveyör ne lan? Konveyör. Konveyör 6. Giriş kilidi aç. Aa, dışarıdan da girilebilecek artık buraya. İyice <laughs> Ay. Orayı da açtık. Vay vay vay. 199. 200. Tak. Aha, bir tane eleman aldık. Acaba ne kadar para kazanacak? Vallahi gözlüklü mözlüklü falan filan çok derin devlet gibi duruyor. Pervanesi de var. En az 5 milyar bekliyorum senden. Oo, 5565. Sen çalış kardeşim, sen çalış. Aferin. Senin ben aklını seveyim. Muah, patron seni seviyor. Tamam, şimdi ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 3. bölümünün gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atarak beğenmediğinizi belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Götünüze mukayyet olun. Bay bay.